Umut yaprak yaprak dökülür yere. Gazel düşmüş bir bağa döner yüzüm. Bir övey evladım gurbet ellere. Bir evlat ki hem yetim hem öksüzüm. Ağlarım, ağlarım lakin gözlerim kuru. İçimin ateşine isterim yağmuru. Lapa lapa hasret düşer yollara. Gözümün akında belirir anam. Koca bir yok yağar çırpınan vara. Bir puttur ki erimez bendeki gam. Üflemek isterim İsrafil'deki suru ve yok etmek içimdeki yok olmaz uru. Gökler yağmur diye gözyaşı saçar. Dağlara sığmayan azgın sel sabır. Hasret siyah siyah çiçekler açar. Şimdi neşe değil, gam zamanıdır. Ararım, ararım lakin bulamam nuru. Kör kuyuya dönmüş gözlerimin çukuru. Güneş, yine güneş, her zaman güneş. Bense hala karanlık ve soğum. Ben dalından düşmüş ham meyveye eş, süt yanığı, boynu bükük çocuğum. Aklımda kahreden cevapsız bin bir soru. Bir başka mevsime bağlamışım huzuru. Gözlerini kaçırma öyle suçluymuş gibi. Bu gidişin vebali senin üstüne değil. Ben bağrıma taş basarak beklerim. Yeter ki sen yere değil, göklere eğil.
Kara gözlerine bulut düşürme. Genç yüreğin diri kalsın, dur hele. Şimdi sevinçlerle gönenme vakti, hüzünleri geleceğe ertele. Bana bırak dertlerini, yanına alma. Düşünme ardında kalanları. Elini bırakma zamanın, sıkı tut. Anlam doldur anları. Unutmuştum gurbet nedir, hasret ne? Yeniden sızladı kemiğim, derim. Merak etme, bulurum bir bahane. Kader derim, talih derim, çekerim. Dilimi lal ederim lakin, olur olmaz sulu sepken yağar gözlerim. Gönlüme söz dinletemem bilirsin. Özlerim, özlerim, özlerim. Cebine bir parçasını koydum aklımın. Gece gündüz seninleyim bilesin. Yolun açık olsun, güle güle git. Dilerim ki ilk fırsatta gelesin. Eyvallah.
Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinden. Hapiste ve yaşım kırkı geçmiş iken. Ne güzel şey hatırlamak seni. Bir mavi kumaşın üstünde unutulmuş olan elin ve saçlarında vakur yumuşaklığı canımın içi İstanbul toprağının. İçimde ikinci bir insan gibidir seni sevmek saadeti. Parmakların ucunda kalan kokusu sardunya yaprağının. Güneşli bir rahatlık ve etin daveti. Kıpkızıl çizgilerle bölünmüş, sıcak koyu bir karanlık. Ne güzel şey hatırlamak seni. Yaşamak sana dair. Hapiste, sırt üstü yatıp seni düşünmek. Filanca gün, falanca yerlerde söylediğin söz. Kendisi değil, edasındaki dünya. Ne güzel şey hatırlamak seni. Sana tahtadan bir şeyler oymalıyım yine. Bir çekmece, bir yüzük ve üç metre kadar ince ipekli dokumalıyım. Ve hemen fırlayarak yerimden, penceremde demirlere yapışarak, hürriyetin süt beyaz maviliğine, sana yazdıklarımı bağıra bağıra okumalıyım.
Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde. Hapiste ve yaşım kırkı geçmiş iken. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz, sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla, karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğum fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla. Söze senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni, sonra diril kendinle. Çarpsan kara sevdayı en azından yüz binle, nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle, ama her defasında gördüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem kim nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öp öz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin, eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, burada yarım yöremsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki nemsin. Teşekkür ederim.
Ruhun mu ateş, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korna tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin, ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kaybolurken nazarımdan, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sen ki kül ettin beni onmaz yakışınla, ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla.
Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince, çehrem bana uğrunda ölüm hazı verince, gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır senden ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden. Hasret sana ey yirmi yılın taze baharı. Vaslınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez gönülün, tapmanın, aşkın sesidir bu. Dinmez ebedi özleyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler, hala yaşıyor gizlenerek ruhuma Kabil. İmkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil. Sırretmeye elden seni bir perde olurdum. Toprak gibi her çiğnediğinde yere olur, yerde olurdum. Mehtaplı yüzünle Tanrı'yı kıskanıyordu. En hisli şiirden de örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması da zordur. Kalbin işidir, gözlerle görülmez bu güzellik.
Monorosa, Monorosa, siyah güller, ak güller. Gayvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Monorosa, siyah güller, ak güller. Uluray'a karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Monorosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Uluray'a karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Monorosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monorosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları söğüt gölgesi, bende çıkar güneş aydınlığına. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi seni hatırlatır her.
Ağaçları söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardından bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli olur bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir söndü lambalar. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf bu göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah beni vursunlar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Monoroza bulurum seni, incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışlar su kenarında. Ki Monoroza bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa, henüz dinlemedim benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza, en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın yüzüme bakma Rosa. Artık inan bana muhacir kızı, dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi, bir garip sızı, alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten, cevap verir bu kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler o kokulu ten. Monoroza, siyah güller, ak güller, gayvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Monoroza, siyah güller, ak güller.
Hüzün karışıyor her seferinde. Birazcık gülünce ağlamaklı oluyorum peşinden. Kursağıma bir parça ekmek girince aç çocuklar üşüşüyor başıma ta uzaklardan.
Bir ateşe uzatsam ellerimi ısıtmak için, üşüyenlerle üşüyorum. Başımı yastığa her koyuşta uykumu kaçırıyor sokaklarda yatanlar. Sevdiğim zaman sevdiklerimi, sevgiye hasret kırgın bakışlar birer oka dönüşüyor. Mutlu bir kadın gördüm mü, mutsuz kadınların gözyaşları. Bebeğini kucaklayan her an mahzun sureti canlanıyor olmayanların. Çocuklarıma yeni bir şey aldığım zaman mahcup babaların resmi başlıyor. Ne zaman kapım çalsa, bir dost uzatsa başını, gözü pencerede, kulağı kapıda ihtiyarları hatırlıyorum. Bilhassa dünyanın bütün dertleri demim. Kaygısız bir gülüşüm yok. Tek parça mutluluğum da. O yüzden gülmeye de, mutlu olmaya da korkuyorum. Sahip olduklarıma şükrederken, sahip olmayanlardan dolayı utanıyorum. Şikayetçi değilim ha. İnsan olmanın bedeli bu. Memnunum, razıyım. Gazze'nin gölgesinde bayram. Aslında bir gölge de yok. Ta alnımın çatına vuruyor utancı. Gülüşlerim de bilincim gibi yaralı. Kalbimde daimi bir sancı. Buruk bir sevincim bile yok. Serapa hüzün, serapa kahır. Kaçıyorum kendimden, kaçamıyorum. Yüreğim tonlarca ağır. Sık sık yakalıyor beni günün anlarında. O sitem dolu gözler, o ciğer delen çığlıklar. İçimde başımı gömeceğim bir çukur yok. Hep bir değersizlik duygusu var. Bütün değerlerim alt üst. Sorularım boşlukta asılı kaldı. İçimde bir hep ağlama arzusu var. Vicdanım iyice bunaldı. Kerbela kaçkınıyım. Artık bir ömür boyu ağlasam ne olur?
Yezid'e bedduam ne işe yarar? Hüseyin'i sevdiğime kim inanır?
Ağlasam, sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum. Anlatamıyorum. Anlatamıyorum. Teşekkür ederim. Bir taş at. Bir taş daha at. Bir şiir ateşle. Bir yumruk yükselt. Sesini yükselt. Bir çocuk yetiştir. Bir maske tak. Duvara bir slogan yaz. Şehitleri an. Bir hayal kur. Bir barikat kur. Tarihine sahip çık. Sokaklara sahip çık. Bir slogan at. Bir kurşun at. Bir tohum ek. Bir cam kır. Ve terle. Sahte belge düzenle. Bir bildiri bastır. Bir kanun kaçağını barındır. Bir yara sar. Bir dosta sevgi göster. Silahını temizle. Hakikati söyle. Bir miting düzenle. Arkanı kolla. Gökyüzüne bak. İz bırakma. İşçilerden öğren. Bir yoldaşa öğret. Bir hücreyi ziyaret et. Bir savaş esirini kurtar. F B I'nin gizli dosyalarını çal. Kendi kalbini çal. Parolayı aklında tut. Bir aynasızı silahsızlandır. Bir füzeyi çalışmaz hale getir. Bir fıkra anlat. Bir plan yap. Bir ümit ışığı gör. İsmini değiştir. Bir teoriyi test et. Bir doğmaya meydan oku. Korkunu kullan. Bir damla gözyaşı akıt. Haritayı incele. Hainlerle hesaplaş. Ağırlığını hakkıyla taşı. Biraz daha ağırlık kazan. Sevmek için mücadele et. Sevdiğini bir daha söyle. Ve artık sınırı aş. Teşekkür ederim.